yirmi sekiz Aralık iki yüz on bir'de, iki bin on bir'de Şırnak'ın Uludere ilçesinde otuz dört yurttaşın bombalanarak katledilmesi bizler ve vicdanlı insanlar için dinmeyen bir acı ve yaradır. yüz on beş aydır bir köy, bir halk, bir toplum, bir ülke hep birlikte adaleti arıyoruz. O geceden bugüne geçen beş yüz haftada hukuk kayıp, adalet yok, herkes sus pus. Katliamın ardından geçen üç bin beş yüz birinci günde adalet kayıp, cezasızlık sokaklarda. Meclis tarafından kurulan komisyonda bir sonuç olmadığı gibi yargı katledenleri cezasız bırakmaya devam ediyor. Roboski çizilmiş sınırlar yüzünden ekmeğini katır sırtında göç etmiş akrabalarıyla küçük ticaretler yaparak kazanmaya mahkum edilmiş insanlarımıza yaşama şansı bile tanımayan bir vicdansızlığın sembolüdür. Bu ölüm ve kıyamet duyulmadı, görülmedi. Bu ülkenin nüfus cüzdanına sahip Kürt çocuklarının, gençlerinin üzerine eğitimi, işsizliği, açlığı çözmek yerine savaş politikalarını öne alan aklın araçlarından olan uçaklarla atıldı o bombalar. Ve o insan yaşamını korumakla yükümlü devlet ve benzer katliamlar karşısında sorumluluğunu yerine getirmedi, getirmiyor. Adalet sistemin çöküşünün ispatlarından biri de Roboski katliamıdır. Aradan on yılda aileler, sivil toplum kuruluşları, demokratik kitle örgütleri, hukukçular olayın aydınlanması, suçluların cezalandırılması için mücadele verdiler. otuz dört insanın bombalarla öldürüldüğü herkese kabul görmüş, kanıtlanmış olmasına karşın bu durum yasalar ve adalet sisteminde bir türlü karşılığını bulamadı. Cezasızlığın yerleştiği bu topraklarda failler yargılanmadı. Ancak adaleti aramaktan bir an bile vazgeçmeyen aileler katliamların cezasız bırakılmamasının, yargı yollarının kapatılmamasının bir açıklaması olamaz. Adalet sisteminin çöküşünün ispatlarından biri de Roboski katliamıdır. Devletin en asli görevi Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile garanti altına alınmış yaşam hakkını korumaktır. Bir ülkenin nasıl yönetildiği, o ülkede nasıl insanların öldüğüne bakınca anlaşılmaktadır. Siyasi iktidar ve benzerleri tarafından sürekli üretilen nefret söylemleri nedeniyle siyasi parti yetkilileri, çalışanlar, bireyler, mülteciler, muhalifler, gazeteciler, öğrenciler saldırıya, saldırıya uğramaktadırlar.
Barışçıl bir toplum olmaktan hızla gerilemekteyiz. Roboski ve adalet gelmeden Türkiye adalet gelmeyecektir. Roboski'ye adalet gelmeden Türkiye'ye adalet gelmeyecektir. Başta Roboski tüm insan yaşamını, özgürlüklerini ortadan kaldıran savaşa ve şiddete karşı hepimiz itiraz hakkımızı kesintisizce kullanacağız. Yaşadıklarımızın aslı devlet, cezasızlık, savaş, adaletin olmayışıdır. Hiçbir katliamın zaman aşımı yoktur. Roboski aydınlanmadıkça, yaşananlar açıkça halka anlatılmadıkça ülke siyasetinde sivilleşme, demokratikleşme söz konusu olmayacaktır. Biz adalet arayışının bir arada barış içinde yaşamanın tarafıyız. Devlet iktidar şiddetine karşı Roboski ve tüm katliamlar için adaleti talep etmek adına özgürce, engelsizce bir araya geleceğimiz, adaleti sağlayacağımız güne kadar yataklarımızda rahat uyuyamayacağız. Uyutmayacağız da. İnsan olarak ne yapabilirim sorusunu sonra herkese her ayın yirmi sekizinci günü sesleneceğiz. Hatırlatacağız. Gelin sesimizi birlikte yükseltelim diyeceğiz. Roboski iktidarın sınavıdır. Bu topraklarda barış, adaletin yolu mutlaka ve ön, önce Roboski'den geçecektir. Adalet, adaletsizliğin olduğu yerde yükselir. Diyoruz, bizler H D P olarak bu katliamı şiddetle kınıyor, sorumluların bir an evvel adalet önünde çıkarılıp gereken cezanın verilmesini talep ediyoruz. Bu zalimane katliamda hayatını kaybeden insanlarımıza rahmet, acılı ailelerine başsağlığı diliyor, acılarını yürekten paylaşıyoruz. Yaşasın barış, yaşasın adalet, yaşasın özgürlük, yaşasın kardeşlik.